Şimdi bu kainattaki görülen bütün elementler birbirini tetikleyerek kimyasal reaksiyonla bunlar devam eder. 10 saat anlatmam lazım. O konuya girmeyeceğim. Girersek boğuluruz. Ama onu ara ara gittiğim yerlerde böyle bir iki paragraf söylüyor geçiyorum. Benim işim o değil. Kur'an-ı Kerim diyor ki bütün kainat gamam dediğimiz toz dumanıyla paramparça olacak. Şimdi mesela Covid dediğimiz pandemi dönemini atlattı. 1 gramın 10 binde biri ağırlığındaki mikrop 8 milyarı hasta etti. Doğru mu? 1 gram bile değil ha. 1 gramın 10 binde biri kadar. 10 binde bir ağırlık olarak o Covid mikrobunu tart. Daha farklı bir şey söyleyeceğim. <laughs> Biraz garip olacak. 8 milyar insanın yaratılış ham maddesi, yani insanın ham maddesi, meni dediğimiz 200 gramlık sudan oluşuyor. 8 milyar bu ham madde. Allah'ın yaratmasının sınırsızlığı bu. Yani burada o insanın yaratılışındaki şimdi biyolojik bomba üretmeye çalışıyorlar. Hastalık denir ona. Rabbim muhafaza eylesin. Amin. Ha bunu yapacaklar. Konu geldi söylüyorum. Ne? Kıyamete yakın kitle ölümleri olacak. İngiltere ölmüş. 30 milyon, 50 milyon, İngiltere ne kadarsa 80 milyon. Yunanistan ölmüş. Bir 100 milyonun ölümü bir insanın ölümü gibi haber verilecek. Kitle ölümleri olacak. Allah o günlere ulaştırmasın.
Amin.
Mehdi Aleyhisselam dönemindeki insan sayısı çok çok uğraşsanız 100 bini geçmez. Ondan sonra tekrar kıyımlar olacak. Tur-i Sina'nın üzerinde sığabilecek olan insan sayısı çok çok uğraşın. Tur-i Sina Google'dan bakın, onun üstüne ne kadar insan sığdırırız. 20 bini geçmez. Mehdi Aleyhisselam'ın geldiği dönem dünyadaki insan sayısı 20 milyon değil, 200 bin değil, 20 bin değil, 2000 civarında olacak. Biraz bir şeyler bilmek lazım, görmek lazım. Hayatı bir tanımak lazım. Önüne gelen zıplıyor. Ben Mehdi'yim diyor, Tahtiyim diyor, Mehdi'yim. Ne anlatıyorsun? Dinden haberin yok. Mehdi'nin kim olduğunu bilmiyorsun, Mehdi'yim diyorsun. Biraz komik duruma düşüyor. Ben mimar değilim. Diyorum ki ben Türkiye'nin en büyük mimarıyım. Ya bu komik değil mi ya? Ya komik yani bu. Adamın dinden haberi yok. Namaz kılmaz. Cuma'ya gitmez. İbadet eden şeyhim diyor. Tuttular attılar içeriye. Öyle bir şeyh vardı. Eskişehir'de miydi? Neredeydi? Şeyh adam. Allah'ın feyzini dağıtıyormuş. Şeytana bak. Ya benim üzüldüğüm nokta şu. Ya bir insan yaptığı iş dine uymuyor ise bunu niye dine mal ediyorsun ya? Bir insan doktor olmadığı halde hastanede doktorluk yaptı. Onu atıp tutup içeri attılar. Geçen birkaç ay evvel. Doğru mu? Sen şimdi doktor olmadığı halde doktorum diyen bir adamın yaptığı sahtekarlıktan bütün doktorlara kızmıyorsun. Dinime yapılan sahtekarlıktan dolayı bütün hocalara niye kızıyorsun? Adamın özünde gavurluk vardı onun için. Askeriyenin içerisinde hain var. Meclise kurşun sıktılar mı sıkmadılar mı? Cevap verin. Ben gece gündüz askerime dua ediyorum. Allah askerimize müthiş cesaret nasip eylesin.
Amin.
Haine kızıp niye doğruya efendim hakaret ediyorsun? Ama ülkemizde bakıyorsunuz yanlış yapana kızıyor, bütün Müslümanlara taarruz ediyor. Dinsiz bu adam. Vallahi billahi dinsizdir. Çünkü gavurluk var. Oradan hıncını almaya çalışıyor. Yap arkadaşım yap geberene kadar. Biraz sonra canın, habis canını Azrail Aleyhisselam alır.
Su azı cehennemin dibine gidersin. YANLIŞA KIZIP DOĞRUYA TAARRUZ EDİLMEZ. YANLIŞA kızabilirsin. Yanlışsa yanlıştır zaten. Allah hadsizlerden bizi kurtarsın. Amin. Şimdi ayet-i kerime diyor ki kıyamet günü bütün kainat, bütün gökler bir gamam parça edeceğim diyor. Ve nüzzilel melâke tenzila. Ve gökte de tabii gökler kalmayınca meleklerin mekana ihtiyacı yok ama demek yıkılacak. Yıkılması da bu şekilde farklı sebeplerle olacak. Uzun bir meseledir. İleride bir program olur, müstakillen bunu alıp uzun uzun anlatmam lazım. Ama her şey göründüğü gibi değil arkadaş. Şu kadar söyleyeyim. Yani bir insanı bir bütün olarak görüyorsun. Fakat 100 trilyon noktadan oluşuyor insan. Bir bütün değil. Ben İsmail olarak bir bütün değilim. Blok değilim ben. Şu gördüğünüz bina bir bütün değildir. Tozlardan oluşuyor. Kum. Onların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Doğru mu yanlış mı? Cevap ver. Doğru. Bütün kainat böyledir. Zerrelerden oluşuyor. O zerreleri uyum içerisinde Mevla tutuyor, hayat oluyor. O zerreler uyumu bozuldu mu ve idel kevakibun teserat diyor. Yıldızlar kum tanesi gibi. Onların hepsini dökeceğim aşağı diyor. Yaşı dolan bir bina kendi kendine yıkılıyor mu yıkılmıyor mu? Cevap verin. Yıkılıyor. O tozların birbirine yapışkanlığı bitince bina ne oluyor? Kainatta öyle olacak. Ben ölürüm istediğimi yaparım. Biraz sonra görürsün. Bu kainat insan için yaratılmış. Biraz düşün ya, hayvanlar bunu anlamıyor. Sen anla. Yeryüzünün 7 milyarı nefsinin peşinde hayvandan daha aşağı. Büyük adamım diyor. Nerede yaşadığını bilmiyorsun sen ya. Sadece Allah'a ve dine ve Müslümanlara hakaretten başka bir işin yok. Şu İsveç'in yaptıkları, adam almış Kur'an'ı yakıyor. Tamam. O adamın beyinsizliğini anladık. Ama peşindeki ona müsaade eden milyonlar, koca Avrupa dediğimiz. Salih Aleyhisselam'ın devesini kaç kişi kesti? Cevap verin. Bilen vardır mutlaka. Salih Aleyhisselam'ın devesini kesen kaç kişi? Kopya veriyorum ya, bana cevap verin. Bir kişi kesti. Ama Kur'an diyor ki فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا. Onu bütün toplum kesti diyor. 100 bin kişi kesti diyor. Neden? O bir tane densize o 100 bin tane akıllıyım diyen dinsiz sahip çıktı. Adın ne senin? Net cevap verdin. Bravo. O bir tane densize yüz binlerce dinsiz ne yaptı? Sahip çıktı. Bütün mesele bu. Onun için eşkıya ve taraftarını Allah kahreylesin. Amin. Eşkıya 1000 tanedir ama taraftarı 10 milyon ise Allah hepsini yerin dibine geçirsin. Amin. Anladın? Mesele bu. Ben demiyorum.